Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yetmiş altmış sekiz sayılı kanunumuzdan bahsedeceğim. yetmiş altmış sekiz sayılı kanunumuz on iki parçalık bir seri videosu şeklinde hazırlanmış olup videolarımız birbiri ardına yüklenecektir. İçeriğimize geçmeden önce bizlere destek olabilmek için videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve yorumlar kısmında değerli görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu videomuzun mevzuat konusunu genel hükümler, disiplin amiri ve disiplin kurulları, soruşturma usulü, karar, zaman aşımı ve itiraz oluşturmaktadır arkadaşlar. yetmiş altmış sekiz sayılı kanun otuz bir Ocak iki bin on sekiz tarihinde kabul edilmiş ve otuz bin üç yüz elli dört sayılı resmi gazetede sekiz Mart iki bin yirmi tarihinde yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu kanunumuzun amacı Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı personeline ilişkin disiplinsizlik ve cezaları, disiplin amirlerini ve kurullarını, disiplin soruşturma usulü ile diğer ilgili hususları düzenlemek olarak belirlenmiştir. Emniyet Genel Müdürlüğü Teşkilatı'nda çalışan her sınıftan memurları, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı teşkilatlarında görev yapan subay, astsubay, sözleşmeli subay ve astsubay, uzman jandarma ve erbaş, sözleşmeli erbaş ve erler ile diğer sınıflardaki memurlar bu kanunumuzun kapsamını oluşturmaktadır. Genel hükümlere geçecek olursak disiplin cezasını gerektiren fiilleri şu şekilde sıralayabiliriz arkadaşlar. Disiplinsizlik kasten veya taksirle oluşabilir. Aynı fiil nedeniyle birden fazla disiplin cezası verilemez. Bir fiilin birden fazla disiplinsizlik teşkil etmesi durumunda ise ağır olan disiplin cezası uygulanır. Bir fiilin diğer kanunlar kapsamında idari yaptırıma bağlanmış olması disiplin cezası verilmesine engel teşkil olarak görülmez. Disiplin soruşturmasının adli soruşturma veya kovuşturmadan bağımsızlığı. Herhangi bir fiilden dolayı ilgili hakkında yapılan adli soruşturma veya kovuşturma, aynı fiilden dolayı ayrıca disiplin soruşturması ve tahkikat yapılmasını, disiplin cezası verilmesini ve bu cezanın yerine getirilmesini engellemez. Takdir hakkı kullanılırken bazı durumlar göz önüne alınır arkadaşlar. Bunları da şu şekilde sıralayabiliriz. Disiplinsizliğin işleniş biçimi, işlendiği zaman ve yer, hizmete olumsuz etkisinin ağırlığı, meydana gelen zarar veya tehlikenin fazlalığı, ağırlığı, disiplinsizlik yapan personelin kast veya taksire dayalı kusurunun ağırlığı, daha önceki disiplin durumu, samimi ikrarı ve gösterdiği pişmanlık.
Geçici olarak kontrol altına alma. Kontrol altında bulundurma, hazırlanacak mahallelerde Jandarma Genel Komutanlığı için operasyon komutanının uygun gördüğü mahallelerde ve yirmi dört saati geçmeyecek şekilde uygulanır. Tedbir süresinin on iki saati geçmesi durumunda ise personelin yakınlarına ve tedbiri uygulayan komutanın üstüne en kısa sürede bilgi verilir. Disiplin ceza puanına göre meslekten çıkarılma durumlarını anlatacağız arkadaşlar burada. En son alınan disiplin cezasının kesinleştiği tarihten geriye doğru son bir yıl içinde yirmi disiplin cezası puanı veya en az iki farklı disiplin amirinden toplam on iki defa veya daha fazla disiplin ceza puanı almak. En son alınan disiplin cezasının kesinleştiği tarihten geriye doğru son beş yıl içerisinde kırk disiplin cezası puanı veya en az iki farklı disiplin amirinden toplam yirmi beş veya daha fazla disiplin cezası puanı almak meslekten çıkarılma durumunda yetkili disiplin kurullarınca uygulanır. Disiplin amiri ve disiplin kurulları. Kaymakamlar ilçe, valiler il teşkilatındaki diğer disiplin amirlerine göre en üst disiplin amiri olarak geçmektedir. Valiler kaymakamlara, İçişleri Bakanı ise Emniyet Genel Müdürü, Jandarma Genel Komutanı ve Sahil Güven-, Güvenlik Komutanı ile valilere göre bir üst disiplin amiri olarak geçmektedir. Disiplinsizlik yaptığı tespit edilen personele disiplin amiri tarafından disiplin cezası verilir. Disiplin amirleri boşanmış olsalar dahi eşleri veya ikinci dereceye kadar kan ve kayın hısımları olan personel hakkında bu sıfatlardan doğan yetkilerini kullanamaz. Bu hallerde disiplin amirliği yetkisi üst konumdaki disiplin amiri tarafından kullanılır. Disiplin kurulları. Jandarma Teşkilatı Disiplin Kurullarının kuruluşları. Jandarma Genel Komutanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatlarında, İl Jandarma Disiplin Kurulu, Eğitim ve Öğretim Kurumlarında Disiplin Kurulları, Asayiş Kolordu Komutanlıkları, Komando Tugay Komutanlıkları, Komando Alay Komutanlıkları, Jandarma Komando Özel Asayiş ve Kurtarma Tugay Komutanlığı, Eğitim Tugay ve Birlik Komutanlıkları Disiplin Kurulları, Jandarma Genel Komutanlığı Yüksek Disiplin Kurulu ve yine Jandarma Genel Komutanlığı Merkez Disiplin Kurulu olmak üzere beş disiplin kurulu bulundurur. Sahil Güvenlik Komutanlığı bünyesinde biri Yüksek Disiplin Kurulu olmak üzere beş disiplin kurulu teşkil edilmiştir. Sahil Güvenlik Komutanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatlarında, Bölge Komutanlığı Disiplin Kurulu, Eğitim ve Öğretim Kurumlarında Disiplin Kurulları, Sahil Güvenlik Hava Komutanlığı Disiplin Kurulu, Sahil Güvenlik Komutanlığı Merkez Disiplin Kurulu, Sahil Güvenlik Komutanlığı Yüksek Disiplin Kurulu Disiplin Kurulları bulunur.
Emniyet Teşkilatı'nda disiplin ve soruşturma işlerinde kanunlarla verilen görevleri yapmak üzere İl Disiplin Kurulu, Eğitim ve Öğretim Kurumu Disiplin Kurulu, Emniyet Genel Müdürlüğü Merkez Disiplin Kurulu ve Emniyet Genel Müdürlüğü Yüksek Disiplin Kurulu'ndan oluşturulur. Disiplin Kurulu üyeleri ve bunların görev, izin veya başka sebeplerle bulunmadığı durumlarda yerine katılacak olanlar her yıl Aralık ayında belirlenir. Disiplin kurullarında bir sendikaya üye olan personelin soruşturma dosyasının görüşülmesi sırasında personelin talebi halinde yetkili sendika temsilcisi de disiplin kuruluna üye olarak katılabilir. Disiplin kurulları disiplin soruşturması ile ilgili bilgi ve belgeleri toplama, ifade alma, tanık dinleme, bilirkişi görevlendirme, keşif yapma, hakim veya savcı kararı gerektirmeyen durumlarda kriminal inceleme yaptırma da dahil olmak üzere her türlü inceleme yapma ve her türlü inceleme yapma ve ilgili makamlarla yazışma yetkisine haizdir. Soruşturma usulü, karar, zaman aşımı ve itiraz kısmı. Soruşturma sonucu verilecek kararlar. Disiplin kurulu, soruşturma sonucunda disiplin cezası verilmesine yer olmadığına, karar verilmesine yer olmadığı veya disiplin cezası verilmesine yahut kurulun yetkisizliğine karar verebilir. Yapılan soruşturma sonucunda fiilin, disiplin kurulunun görev alanına giren başka bir disiplinsizliği oluşturduğu eğer anlaşılırsa buna uygun olan disiplin cezası tayin edilir. Disiplin kurulu kararları gerekçeli olarak yazılır. Ceza verilmesi halinde gerekçede disiplinsizlik unsurları ile ceza miktarının tayininde esas alınan hususlar gösterilir. Karar, başkan ve üyeler tarafından imzalanır ve ilgililere tebliğ edilir. Görevden uzaklaştırma. Disiplin kurullarınca haklarında meslekten çıkarma cezası veyahut da devlet memurluğundan çıkarma cezası verilenlerden görevi başında kalmasında sakınca görülenler, kararın onaylanarak uygulanmasına kadar görevlerinden uzaklaştırılabilir. Zaman aşımı. Fiilin işlendiğinin disiplin amiri tarafından öğrenildiği tarihten itibaren uyarma, kınama, aylıktan kesme ve kısa ve uzun süreli durdurma cezalarında bir ay içinde, meslekten çıkarma cezası ve devlet memurluğundan çıkarma cezasında altı ay içinde disiplin soruşturmasına başlanmadığı takdirde disiplin cezası verme yetkisi zaman aşımına uğrar. Disiplin cezasını gerektiren fiillerin işlendiği tarihten itibaren iki yıl içinde disiplin cezası verilmediği takdirde ceza verme yetkisi zaman aşımına uğrar. Zaman aşımı, tanımlanmış suçlarda suçun işlendiği, kesintisiz suçlarda kesintinin gerçekleştiği, zincirleme suçlarda ise son suçun işlendiği tarihten itibaren işlemeye başlar.
Cezalara itiraz ve cezanın kesinleşmesi. Disiplin amirleri tarafından verilen disiplin cezalarına karşı cezanın tebliğ edilmesinden itibaren on gün içinde itiraz edilebilir. İtiraz bir üst disiplin amirine yazılı olarak yapılır. Ancak vali, emniyet genel müdürü, jandarma genel komutanı veya sahil güvenlik komutanının doğrudan verdikleri disiplin cezalarına karşı Bakanlık Yüksek Disiplin Kurulu'na itiraz edilir. İtiraz üzerine disiplin kurulunun verdiği karar kesindir. Kaymakamın doğrudan verdiği disiplin cezalarına karşı ise valiye itiraz edilir. Süresi içinde itiraz edilmeyen cezalar kesinleşir. İtiraz yetkili merci tarafından otuz gün içinde karara bağlanır. İtiraz üzerine önceki cezadan daha ağır bir ceza verilemez. Savunma hakkı. Disiplin amirince veya yetkili disiplin kurulu başkanı ya da görevlendireceği kurul üyelerinden biri tarafından ilgiliden savunma istenir. Savunma için verilen süre yedi günden az olamaz. Süresi içinde savunmasını yapmayan personel savunma hakkından vazgeçmiş olarak sayılır. Hakkında meslekten çıkarma cezası veya devlet memurluğundan çıkarma cezası istenen personel, soruşturma evrakını incelemeye, tanık dinletmeye, disiplin kurulunda sözlü veya yazılı olarak kendisi veya vekili vasıtasıyla savunma yapma hakkına sahiptir. Ve son olarak arkadaşlar yargı denetimi. Kesinleşen disiplin cezalarına karşı iptal davası açılabilir. Dava açma süresi kesinleşen cezanın personele tebliğinden itibaren başlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere yetmiş altmış sekiz sayılı kanundan bahsettim. Ayrıca ek bilgi olarak Jandarma Genel Komutanlığı tarafından yazılan bir broşür bulunmaktadır. Bizler de bu broşürü okumanızı şiddetle tavsiye ederiz. Bu broşür e, sıklıkla soru sorulan kısımlara değindiğinden büyük önem arz etmektedir. Bizlere destek olabilmek için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olarak arkadaşlarınıza önermeyi ve bundan sonraki videolarımıza ışık niteliğinde olabilmeleri için değerli yorumlarınızı yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kitap alım satım işlemleri veya aklınızda kalan farklı bir soru varsa bizlere sosyal medya hesaplarımızdan sıfır beş yüz otuz dört beş yüz yetmiş otuz üç on iki numaralı hattımızdan ve w w w nokta askeri sınav kitapları nokta com adresimizden iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim.